Gençler merhabalar. Bugün başlamadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Bak abi buraya. Bu ne biliyor musun bu ne? Uluslararası coğrafya bilgi sıralamasında sondan 3. sıradayız. Bu hepimizin ayıbı, hepimizin. Senin de payın var bunda, benim de payım var. Bunu hep beraber çözeceğiz şimdi. Gelin başlayalım. Milli sorunumuz olan İzoips'te başlıyoruz bugün. Ama başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Muhammed Hoca inanılmaz anlatmış. İnanılmaz ayrıntılı, inanılmaz detaylı. Anlamadığınız var ya hiçbir şey kalmayacak. Sadece bunu benden bir dinleyin, bir dinle abi. Bir düşün yani, bir sevmediğin bir filmmiş gibi düşün sadece yani. Ya bir şey kaybetmeyecek, sevmedim deyip kapatacaksın. Üstüne bir de sadece 2-3 soru bankasından bitireceksin. Bu olay bitmiş abi ya. Gelin başlayalım şimdi. Ama başlamadan şunu bilmeniz lazım. Bunu biliyorsun ne? Bilmiyor musun? Kapat abi o zaman, kapat. Bas çarpıya kapat ya. Üniversite şu bu. Seni almazlar üniversiteye. Küpün açılımını bileceksin abi. Ya her derste yazıyorum, yine yazıyorum bak. Bak buraya. Bu ne abi? Küpün açılımı. Bunu bileceksin. Lamı cimi yok abi. Bunu ezberleyeceksin. Kesinlikle ezberleyeceksin yani. Bunu da yamuk çizmişiz anasını satayım. Aa ne dedi? Ne diyecektim abi? Arkadaşlar İzoips'le bugün başlayacağız. Böyle mi anlatacaktım yani? Neyse. Abi bunu Muhammed Hoca, şunu da belirtmem lazım. <laughs> Ak merkezin önünden geçerken aklına gelmiş ya. Bir insan ak merkezin önünden geçerken kübün açılımı mı aklına gelir ya? Düşünecek o kadar çok şey var ki ya. Abi bunu montajla atmayın ya. Yönetmene diyorum burada ya. Montajla atma. Neyse başlayalım, temel kavram 1.